Evet, başladık hocam.
Evet, bir giriş yapmamız lazım.
Mecburen.
Mecburen. Nasıl bir giriş yapalım?
Önce adınızı söyleyin hocam. Belki ilk videolarımızı izlemeyenler vardır.
Beni tanımayan yok artık. Evet sayın seyirciler, hepiniz kanalıma hoş geldiniz mi demem lazım.
Onun gibi. <laughs>
<laughs> Herkese merhaba, ben Doktor Fatih Kemal. Meri bugün yanımda. Bana güzel sorularını hazırladı ve soruları soracak. Hadi başlayalım.
Şimdi birkaç soru soracağım hocam size.
Evet. Neyle ilgili?
Ön çapraz bağ ile ilgili.
Tamam, hadi bakalım, bekliyorum.
Hocam bu bahsettiğimiz ön çapraz bağ ne işe yarıyor?
Ön çapraz bağ disfonksiyonlarında başrolü oynayan çok önemli bir bağ.
Ön çapraz bağ kopuğu neden bu kadar merak ediliyor?
Çünkü milyar dolarlık futbolcular bu yaralanmaları oluyor ve ameliyat oluyorlar. Öncelikle bununla ilgili olabilir.
Yani para nerede dönüyorsa oradalar.
Para neredeyse <laughs> medya var.
<laughs> Medyatik.
<laughs> Ön çapraz bağ profesyonel futbolcularda çok sık kopan bir bağ. Bu kadar medyatik olması onunla ilgili olabilir. Bunun dışında amatör sporcularda da çok sık gördüğümüz, daha çok aslında onlarda görüyoruz. Çünkü ısınmadan maça çıkıyorlar. Halı saha zemini sakatlanmaları daha açık bir zemin çim sahaya göre. Sakatlanmaları daha fazla oluyor. Bir de açıkçası birazcık bilinçsiz yapılan spordan kaynaklı. Gereksiz hırs yapıyorlar galiba sporcular. Sen çok bilmezsin ama
Hayır hocam, haftada bir biz de yapıyoruz halı saha maçı.
yok canım.
Bilinçsiz bir şekilde.
<laughs> Daha neler?
<laughs> Ben de 2-3 yıl önce böyle bir sakatlanmam olmuştu, hala çekiyorum.
İnanmam. Nerede sakatlandın?
Halı saha maçı yapıyorduk kızlarla.
Yok artık. Gerçekten halı saha maçı yapıyorsun yani.
Evet, haftada bir. Erkeklerden anca bize salı günleri boş kalabiliyor.
Ya salı 11-12 mi?
Evet, 11-12.
<laughs> Süper. <laughs> Evet, senin şikayetin ne?
Benim şikayetim sanki böyle yürürken boşluk hissi oluyor gibi. Merdiven iniyorum, boşluğa düşüyormuş gibi oluyor dizim.
Hastalarımızın geldiği anda ilk söylediği şikayet aslında bu. Öne doğru çıkıyor, benden bağımsız dönüyor ya da böyle bir güvensizlik hissi oluşuyor diye genelde bunları söylerler.
Bende de boşluk hissi oluyor. Yani ama bu dedikleriniz bende 2-3 yıldır var. Böyle de yaşayabiliyorum yani, herhangi bir sıkıntım olmuyor. Bir zararı da yok.
Ama sen genç bir hastasın. Kadınlara yaşı sorulmaz ama bence genç görünüyorsun yani. Yok, o şeyden değil, karanlıktan biraz. <laughs> Aslında ön çapraz bağ yaralanmaları için sınır bir yaş var. 45-50 yaş. Tam kopuklarda 45 yaşının öncesinde ameliyat yapabiliyoruz. 45 yaşından sonra hastanın iş durumuna göre, hayattan beklentisine göre ameliyat yapıp yapmamaya karar veriyoruz. Senin yaşında ön çapraz bağın kopuk olması ortopedik olarak kabul edilebilir bir şey değil. Dizin içerisinde üstteki kemikle alttaki kemiği bağlayan kalınca bir bağ. Bu olmadığı zaman dizde öne doğru çıkmalar oluşuyor. Ya da senden bağımsız dönüyor.
Ya da ciddi ağrılar oluşuyor. Bu dönmeler sırasında buradaki menisküste yırtıklar oluşturuyor. Bunlar zaman içerisinde eğer bu bağı yeniden ameliyatla oluşturmadığımız zaman bu dizdeki instabilite yüzünden erken yaşta kıkırdaklarda kireçlenmelerimiz başlıyor. Bu da 10 sene, 15-20 sene sonra diğer dizine göre bu dizin daha erken yaşlanması demek. O yüzden ben kesinlikle sana operasyon öneririm.
Şimdi olmazsan ileride başına iş açarsın diyorsunuz yani hocam.
Evet, aynen öyle.
Şimdi ben ameliyat olmak istiyorum diyelim. Karar verdim ameliyata.
İkna oldun mu?
Evet, ikna oldum yani.
Vay.
Sonrası daha kötü olacaksa.
Hocam senin ikna edicilik kabiliyetin çok iyi derlerdi. Demek ki doğruymuş bak.
Şimdi ben aktif olarak çalışıyorum. İşim de biraz yorucu. Ameliyat oldum. Kaç gün rapor yazacaksınız hocam bize?
Yani her şeyi bıraktın, rapor mu kaldı? <laughs> Her şey.
Patronum biraz sıkıntı hocam. <laughs>
<laughs> Öyle mi? Süper. Şimdi aslında masa başı işi olanlarda bir ay, 1,5 ay genelde rapor yazıyoruz. Profesyonel futbolcularda 6 ay profesyonel futbol oynatmıyoruz. O şekilde düşünebilirsin.
Canım patronuma da selam söylemek istiyorum burada. <laughs> Şimdi hocam o zaman ben sahalara ne zaman dönerim? Ameliyat olduktan sonra.
Yani sen gerçekten halı saha maçı yapıyorsun öyle mi?
Evet.
Yani şimdi ön çapraz bağını yaptık. Tamam. Diyelim ki 3 ay sonra da her şey yolunda, egzersizlerle kaslarını kuvvetlendirdin. Şimdi o çapraz bağın nasıl anadan doğma çapraz bağın koptuysa onun da kopma riski var. Bunu riske atar mısın? Bu kadar çok seviyor musun futbolu?
Yani seviyorum ama o derecede değil sanırım hocam.
Yani biz genellikle hayatını futboldan kazanmayan sporcularda ameliyat yaptıktan sonra tekrardan kopma ihtimaline karşın bu riski almamalarını ve halı saha maçını özellikle yasaklıyoruz. Ama her şeye rağmen hocam kopsa ben ikinci ameliyatı da olurum dersen sen bilirsin, ama şunu unutma ki her ameliyat bir öncekine göre çok daha zor. Bizim için de senin için de. Eğer o riski almak istiyorsan buyur, oynayabilirsin.
Ben vazgeçtim.
<laughs>
Ne zaman başlayalım ameliyata? <laughs>
Bence izleyici olabilirsin. İzlemek de zevkli sonuçta, oynamak zorunda değilsin.
Aynen. Seyirci olarak katılırım bundan sonra.
Evet, bence de süper.
Teşekkür ederim hocam. Ameliyat hazırlıklarına ne zaman başlıyoruz?
Ben teşekkür ederim. Tamam, aç mısın? <laughs> Bugün bile yapabiliriz yani istersen. O kadar. Her şeyimiz hazır.
Yok hocam. Anlaştık o zaman.
Tamam.
Ameliyathanede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bugün size ön çapraz bağ yaralanmaları ile ilgili bilgi vermeye çalıştık. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.
Hoşça kalın.